Hoş geldiniz, iyi akşamlar İstinye Ganyan TV'ye. Bursa ve Şanlıurfa'yı konuşacağız bu akşam. İlk olarak Şanlıurfa'da Sadun bizlerle beraber olacak, Sahdun Kaya. Tabii bugün önemli bir gündü. İstanbul Beyefendi Hipodromu zaman zaman yağmurun yağdığı bir gün oldu sabah öğle saatlerinde. Ama önemli ilk koşu vardı. Sayı Takson ve Kısrak koşusu. Sonuçları merakla bekleniyordu. Ve her ilk koşuda da Ayhan Kurşun damgası vardı gerçekten. Ayhan Kurşun'u tebrik edelim. Hem Sayı Takson'da hem de Kısrak koşusunda bindiği safkanlarla dört dörtlük performans ortaya koydu. Hatta onun üzerine bir de Cemal Kuray'ı ekledi. Yani 3 kupalı koşuya da Ayhan Kurşun damgasını vurdu. Şimdi 3 hafta var büyük koşuya, Gazi koşusuna. Bu süreçte neler olacak? Kimler ne aldı, ne bekledi, ne buldu? Yarın handikap puanları da handikapörler tarafından belirlenecek ve artık tablo netleşecek. Dünkü Mehmet Akif Ersoy, tabii diğer koşulardan gelecek olan atlar da olacak. Gazi koşusunun artık görüntüsü ortaya konuyor tabii. Koalisyon çok net performansı ortaya koydu Ayhan Kurşun'la. Ayhan Kurşun kısa koşusunu da kazandı. Bu anlamda tabii tercihini yapacak. Kimler olacak, kimler olmayacak göreceğiz. Daha geniş, daha net konuşuruz bu anlamda. Hatice Erman, iyi yayınlar, iyi akşamlar, bol şanslar. Sadun Bey selamlar, nazar boncukları ikinize demiş. Teşekkür ediyoruz. Atlarla ilgili kitabımı ikinize hediye etmek isterim demiş. O çok memnun oluruz. Memnuniyetle Hatice Hanım'a iyi akşamlar diyelim. Teşekkür ederim bu jesti için. Necati Bey hayırlı yayınlar, bol şanslar, emeklerinize sağlık şimdiden demiş. Ertuğrul Aksoy, Sadik Bey, Sadun Bey selamlar olsun. Lütfen beğeni yapalım. Evet, ben söyleyecektim. Ertuğrul Bey bizden evvel davrandı. Çok da güzel oldu. Beğeni bizler için çok önemli. İsmail Efe Akıncı. Yes, İstinye Ganyan, uzak ara birinci. Evet, canlarım. Jeff Taksi 24. Evet, karada havada. Jeff Taksi gerçekten Bebek semtinde, özellikle Küçük Bebek'te karşı tarafa hizmetleri 24 saat devam ediyor. Ve bize de desteğini göndermiş. Teşekkür ediyoruz. Bayram Bey, Tekirdağ Kapaklı'dan selamlar, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar, bol şanslar demiş. Herkese, Sadun Bey'e şans yüzümüze gülsün. Doğu yarışlarında hiç tutturamadım. Şansımı bu sefer kıralım demiş. Gerçekten önemli. Zaten Doğu yarışı şöyle bir tane bulsak, bir nefes alsak müthiş olur. Ahmet Bey, İstanbul Eyüp Sultan'dan Ahmet abiniz hayırlı akşamlar Sadik Bey, Sadun Bey selamlar. Yazdığınız ganyan olsun demiş. Seviliyorsunuz demiş. Teşekkürler. Eyüp Sultan'a selamlar. Turgay abi bizi yine yalnız bırakmadı. İstinye Ganyan TV'mizden herkese bol şanslar, Sadun'a başarılar diliyorum demiş.
Muhittin Aydın inşallah yarın Urfa'yı içeri atarız Sadun Bey demiş. Amacımız o. Sadun da amacı o. O zaman madem mesaj geldi hemen Sadun Kaya'ya iyi akşamlar diyelim. Hoş geldiniz. Hoş geldin Sadun Kaya.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, sağ olun Zadik Bey. Nasılsınız?
Sadun Bey, yağmurlarla uğraşıyoruz. Biraz yağış vardı.
Aynen.
İstanbul'da dün akşam.
Yağmurlardan dolayı doğuda da bir serinlik var. Serin hava var.
Evet.
Aynen.
Aslında iyi de oluyor ya.
Yani yağmur orada, yağmur batıda yağıyor, serin hava bize geliyor. Aslında çok güzel.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Güzel.
Evet.
Oranın sıcağı geldi mi çekilmiyor yani. Şanlıurfa'da sıcak olduğu zaman da
Oo, çok felaket valla.
biraz serinlik olsun.
Aynen.
Evet Sadıcığım, Galatasaray'da son maçında Fenerbahçe'yi 3-0 mağlup etti. Şampiyonluğunu taçlandırdı bir anlamda.
Ne güzel. Ya Fenerbahçe bilmiyorum ya. Nasıl oldu böyle? Galatasaray camiasını, taraftarını, Galatasaraylı arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum gerçekten.
Hiç o...
Güzel oynadı. Hatta bu ekranda da Ahu Hanım bana sormuştu. Tahmininiz ne diye. Ben Galatasaray daha şampiyonu yakın diye söylemiştim.
Evet.
Tabii daha 4-5 hafta vardı o zaman. Yani Galatasaray hak etti bana göre. Sanki biraz eski şampiyonlar gibi bir coşkulu bir hava yok da ama yine de şampiyon şampiyondur.
Evet.
Şampiyonu tebrik ediyorum.
Şampiyon şampiyondur. Tebrik ediyoruz.
Yani şampiyon şampiyondur.
Çok.
Tebrik edelim. Yalnız Fenerbahçe, tabii Beşiktaş, Şenol Güneş geldikten sonra Beşiktaş kendini buldu.
Evet.
Gerçekten zevk almaya başladık biz de. Beşiktaş biliyorsun, Beşiktaşlıyız.
Evet.
Ama Fenerbahçe kötü. Yani Fenerbahçe doyuru futbol oynamıyor. Yani izlettirmiyor bize daha doğrusu.
Sene başında böyle esti gülledi. Bu sene götüreceğiz, edeceğiz diye ama kısa sürdü rüzgarı Fenerbahçe'nin.
Aynen. Sanki bir değişiklik.
Ellerinde bir Türkiye değişim gelecek mi bakalım.
Evet, sanki bir değişiklik lazım. He, aynen.
Bakalım.
Evet.
Haftaya Türkiye Kupası maçı var Fenerbahçe'nin. En azından sezonu kurtarma adına bir kupa Fenerbahçe camiasını mutlu eder mi, ne kadar eder onu da göreceğiz.
Evet. Aynen.
Sadece şu Şanlıurfa
Bu arada Beşiktaş'ın da ikincilik şansı var. Yok mu?
şu anda ikinci.
He, ikinci yani.
Eğer haftaya Konya'yı yenerse Fenerbahçe maçının sonucuna bakmaksızın ligi ikinci tamamlayacak. Çünkü ikili avarajda rakibin önünde olduğu için şu anda ikinci Beşiktaş ama daha oynanacak bir maç daha var her ikisinin de.
Aynen. Evet. Evet. Evet.
Evet Sadun, şu Şanlıurfa bak yarışseverler diyor ki bir şansımızı Şanlıurfa'da kıralım.
Hayırlı.
Sadun Bey'e güveniyoruz diyorlar.
Ya yani şimdi Şanlıurfa'dan evvel dünkü Diyarbakır'ı konuşalım.
Buyurun.
Evet, Diyarbakır dün bildiğiniz gibi 6 yarış günü biliyorsunuz. Normalde meydanlar bölünmüyor orada. 2 yaşlı ve 3 yaşlı atlara meydan bölünmüyor. Şart 19 diye konulmuş.
Bölünmediği için de 6 yarış günü, 6 yarışımız vardı. 6 yarışın 5 tane birinci atımızı geldi. Bak şimdi ben ne diyeceğim.
Oo.
Yani şeyin orada, Asabi'nin orada, Asabi'yi de yıktım ha, yıktım ya. 4 tane at yazdım. İnan ki Interceptor geldi, inanır mısın? Hala o yarış aklımda.
Evet.
Ya bazen yarışlar insanda soru işareti bırakıyor, biliyor musun? Ya yani Interceptor, Asabi, o bir at daha vardı, Elazığ'dan geldi.
Evet.
Bir tane daha vardı. Ben aslında Güneydoğu diye bir at vardı. Ben onu çok tutuyordum. O da onun da ganyanı çok yüksekti. İdman pistinde çok iyi göründü o da. Ama ne oldu? Geldi Feride takıldı o Güneydoğu geldi. Ben Feride epey de zorladı. Belki o at olmasa Feride yine kazanacak. Interceptor gelmeyecekti. 25 lira ganyanla geldi Interceptor. Yani 5'te kaldım, üzüldüm. Biraz da bende sanki bir soru işareti. Sanki birbirine fedai mi koştular onlar?
<laughs> Doğru.
Ben burada fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü ben camianın içindeyim sürekli. Yüz yüzeyiz. Benim için hoş olmaz. Hayırlısı olsun. İnşallah yarın Urfa'yı buluruz.
İnşallah diyelim. Şanlıurfa'da 8 koşudan oluşan bir akşam oluşacak. Yine sürprizlerle oluşan Şanlıurfa bizi bekliyor sanki. 8 koşu olduğundan dolayı her zaman olduğu gibi seninle 7'li plaseyle başlayacağız. 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 kum. 8 say 7'li plasede ne önerirsin bize ikinci koşuda?
Şimdi burada ilk kez start alan taylarımız var. Özellikle 3 numaralı Phantom Warrior ve 2 numaralı Felhantaş pistte çok iyi görünüyor bu taylar. Kesinlikle bu tayları göz ardı etmeyelim. Daha sonra aşağıda tabelada yer bulan 5 numaralı Victoria Shot var. Bana göre ben öncelikle şans verdiğim 3-2-5 diyorum burada.
Evet, 7'li plase
Öncelikle yeni koşan atlara şans veriyorum. Çünkü pistte iyi gördüm ben o atları.
yeni koşan taylara dikkat diyor Sahdun Kaya. 3 ve 2 dedi.
Evet.
Daha sonra 5 dedi. 7'li plase ayağında. 4 yukarı İngilizlerin 16 handikapı. Mesafe 2100. Burada 12 safkan mücadele edecek. Altılı Ganyan başlıyor. Sahdun Kaya Altılı Ganyan nasıl başlar?
Zadik Bey her zaman olduğu gibi ilk 3 ayak çok karışık. Biliyorsun 4'lü 5'li ganyan olduğu için yarışı düzenleyen arkadaşlarımız da bu zor yarışları 1-2 olsun ki yarış sever 5'li 4'lü şansı yakalasın diye herhalde. Çok at tutuyorum ben özellikle birinci, ikinci ayakta. Hemen sırasıyla söyleyeyim. Coral Storm kesinlikle bu kez 52 kilo İsa Akyavuz ve pistte çok iyi görünüyor. Bundan iki yarış evvel yaptığı güzel ikinciliği tekrarlayıp bana göre yarın bu grubun en şanslı ismidir Coral Storm. Daha sonra yıkanlarda ağır kilosuna rağmen Rising Man. Daha sonra aşağılarda taş kesen çok iyi olmuş. Kesinlikle 50 kiloya koşur. Bu at kaliteli bir attır. Bana göre unutulmuş bir attır.
Üçüncü sırada yer veriyoruz. Daha sonra 11 numaralı Vedado. Vedado geçen yarışta eğer yarışsever hatırlarsa 600-400 arası bir fırladı. İki boy yaptı ama düzlükte yakalandı. Kaçıncı oldu? Beşinci kaldı. Bana göre çok iyi.
Sadun'un sesinde problem var. Duyamıyoruz ama Sadun Kaya'yı. Evet. Yeniden geldi Sadun.
Neredeyiz?
7, 2, 10, 11 dedin birinci ayakta.
Sürpriz atlarımız 3 numaralı Oğlum Turan, 4 numaralı Demented, 1 numaralı Red Justen. Ondan sonra aşağılarda yine 8 numaralı Die Hard üst üste iki yarış kazandı. Daha sonra 3. oldu. Diyarbakır'dan geliyor. Takibimizde olan bir atımızdır. Her iki yarışta da kendisine şans vermiştik ve ikisinde de bizi yanıltmadı. Bu yarışta 7, 2, 10, 11 öncelikle, daha sonra 3, 4, 1, 8 diyorum.
Evet, biraz zorlu gördü Sadun Kaya açılışı. 7, 2, 10, 11 bu 5 4'lerden bir çizgi çekti. 3, 4, 1, 8'de hemen bu atların arkasından bizlere önerdi. 4 yukarı Araplar 14 handikap 1200'e çıkacak. Yine kalabalık bir katılım var. 15 safkan mücadele edecek ve sıralı 5 bahis de var. Zaten baştan dediğin zor koşu olduğunu sözü sana bırakayım.
Ya yani o kadar kalabalık, o kadar zor bir yarış ki bana göre. Burada bir numara galıp yapmayarak yarışlara kenterlerle hazırlanıyor. Ara sıra piste salınarak hazırlanıyor. İstanbul'u. Daha sonra burada şans verdiğimiz atlar var. 8 numaralı Aybar Bey, 9 numaralı Durdur Beni, 11 numaralı Memocan'dır ve 2 numaralı Taç Azat. Daha sonra 3 numaralı Balkuhan. Balkuhan da bir yarış kazandı. Ondan sonra 5. Diyarbakır'da hazırlıklarını tamamlayıp bu yarışa geldi. O da çok iyi durumda kesinlikle. Daha sonra 4 numaralı Gedizkaya. Bana göre buranın en şanslı isimleri 8, 9, 11, 2, 3, 4. Ama yarışsever çok at yazmak isterse burada birkaç tane çok sürpriz at söylemek isterim. 6 numaralı Babara pistteki iyi durumunu bir türlü yarışlarına yansıtmıyor. Yarın iyi koşmasını sürprizde şans veriyoruz aslında. İyi koşmasını bekliyoruz. Daha sonra 13 numaralı Ertegi. Bu at dışarıdan geldi. Burada çalışıyor. Çok böyle güzel bir at. Eşkallı meşkallı. Son yarışında bir atla galip yaptı Mahmut Ünlü ile. Yanındaki atı çok rahat bir şekilde atlattı. Bu pisti yadırgamasa o da sürpriz yapabilir. Daha sonra aşağılarda Mini Uçan Bey ile 14 numaralı King Alp ve 5 numaralı burada Tanır Bey. Yani çok sürprizde bu atların 8, 9, 11, 2, 3, 4 has atlarımızdan sonra 6, 13, 14, 15, 5'i de geniş kuponlarda şans verdiğimiz isimlerdir.
Evet, zorlu koşu ikiye ayırdı Sahdun Kaya. 8, 9, 11, 2, 3, 4. Bir çizgi çekti. Altışardan 6, 13, 15, 14, 5 diyerek ikinci ayakta bu zorlu koşuyu geçiyor Sahdun Kaya. 3 yaşlı İngilizlerin 14 handikapı, mesafe 2000. Burada da 14 safkan start alacağı için sıralı 5 bahis oynanabilecek. Söz Sahdun Kaya'da.
Evet, <clears throat> burada son iki yarışını birinci ve ikinciliklerle tamamlayıp buraya da çok iyi hazırlanan King Mehmet bu yarışın favorisidir. Burada 2 numaralı Crescent Mon var. Bu Crescent Mon sizin de bildiğiniz gibi bu at statta kalıyor. Bazen çok kalıyor. 200 hatta 300 metre, bazen 100 metre, bazen zaten 150 metre kaldığı yarışlarda hepsinde kendini içeri attı ikinciliklerle. Birincilikten sonra 3 tane ikinci stata kalarak yapmıştı. Son yarışında daha çok fazla kalmaya başladı bu at. 5. 6. oldu. Bana göre yarın Meavşar değiştirdiği jokey ile şans arayacak kendine. Stata fazla takılmasa çok şanslı olacak. Daha sonra aşağılarda 9 numara King Savaş. King Savaş'ı biz bu atı geçen koştuğu yarışında 6. olduğu yarışta biz yarış severlere banko olarak önermiştik bu at. Bu at o yarışta herhalde 100 metre stata kaldı. Ben de bir anlam veremedim. Nasıl stata kaldı? Niye diye kaldı? Sebebi neydi? Bilmiyorum. Yani stata kaldı, geldi, bir sürü at vardı. Hepsini geçti, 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 geldi. 6. oldu. Bana göre o gün stata kalmasaydı çok böyle yem kenteri gibi bir yarış yaparak kazanacaktı. Ama yine şu kısmet belki yarınaymış. 4-2-9. Daha sonra yukarıda Penaber var ve 3 numaralı Rast Ruler var. 4-2-9-1-3 has atlarımız bunlar. Olmazsa kuponlarda olmazsa olması gereken atlardır bunlar. Buraya bir tire çekip birkaç tane sürpriz at söylemek istiyorum. Bana göre 4-2-9-1-3 yeterli ama burada sürpriz arayan yarış severlere 7 numaralı Alcelim, 8 numaralı Kayralara özellikle yarış alımında çok iyiydi. 5 numaralı Kosi ve 11 numaralı Yarış Prensesi bana göre sürpriz hayal, biraz hayal gibi ama yine de çok at yazan yarış sever biz de burada söyleyelim, değerlendirsin.
4, 2, 9, 1, 3 yeterli diyor Sahdun Kaya. 4, 2, 9, 1, 3'ü 3. ayakta. Ancak sürpriz arayanlara 7, 8, 5, 11 hem sürpriz arayanlara hem sıralı beşli bahis için cazip safkan arayanlara önerdiği isimler oldu Sadun Kaya'nın. 4 yukarı Araplar 5 şartlı mücadele. Mesafe 1900. Burada da 10 safkan mücadele edecek Altılı Ganyan'ın 4. ayağında.
Evet. Buraya hemen dönelim. Burada sizin de bildiğiniz gibi Bozkara son yarışını kazandı. Ondan sonra ciddi bir rakibi vardı, 10 numaralı Superman. Superman'e de o yarışta biz de şans vermiştik o yarışta. İkinci olmuştu. Sürprizdi bu at. Bu kez yine öyle olacak bana göre. Bozkara çok ağır basıyor. Pistte de çok iyi görünüyor. Ama 10 numarayı kesinlikle ihmal etmeyelim. Burada bir at daha var. 6 numaralı Altın Kaplı. Bana göre 2, 10, 6 yeterli diye düşünüyorum. Ama burada Macar Aniyan yarış severlere iki at daha söylemek istiyorum. Son yarışında ikincilikle bize ışık veren 9 numaralı Mazlum Ağa ve 4 numaralı Kelemer, o da son yarışını kazandı. Onların da form durumları iyi. Bana göre 2, 10, 6'nın dışına çıkarsa 9-4 gelir diye düşünüyoruz. Bu kadar bu yarışta.
4. ayakta 2, 10, 6 diyor Sahdun Kaya. Bu üçlüyü başa aldı. 2, 10 ve 6'yı bir çizgi çekti. 9 ve 4'ü çok sürpriz arayan yarışseverlere önerdi. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında. İki yaşlı İngilizlerin maiden'ı 1200'e de olacak. 8 safkanın mücadelesi olacak. 8 tay birincilik için mücadele edecek burada. Ve 1 numaralı Büyük Baron'la 6 numaralı Lord of Iron koşuya ikili katılıyor. Neler söylersin?
Evet, burada Yocan Turistme sizin de bildiğiniz gibi Adana'ya gitti. Adana'da ikinci oldu. Adana'da kaçıncı oldu? Altıncı oldu. Pardon. 1, 2 daha evvelki yarışlarında iki ikincilik yaparak çok iyiydi. Adana'ya gitti. Herhalde çimde kostu, çimi yadırgadı diye düşünüyorum bu at. Çünkü çok kaliteli bir attır. Bana göre yarın bu yarışı çok rahat bir şekilde kazanacağını bekliyorum ve yarış severlere banko olarak öneriyoruz. Burada at yazmak isteyen veya ikili bahis oynamak isteyen yarış severlere özellikle 1 numaralı Büyük Baron pistte her geçen gün formunu arttırıyor. Daha sonra 3 numaralı King Gökhan, daha sonra 8 numaralı Roselin. Ama ben 5 numarayı tek tutuyorum ve yarış severlere banko olarak öneriyorum.
Ve bankosu geldi Sadun Kaya'nın zorlu koşularının ardından beklenen banko 5. ayakta geldi Sadun Kaya'dan. 5 numaralı Tayı İsa Akyavuz'la bölgenin başarılı jokeyiyle bizlere banko önerdi. 5 numaralı Safkan Banko. Ve kapanış 3 yaşlı İngilizlerin 4 şartlı mücadelesi. 1400'e çıkacaklar. 14 Safkan kapanışla mücadele edecek Şanlıurfa'da Sadun Kaya sıralı 5'li bahiste oynanabilecek kapanışta neler söyleriz?
Evet, burada aslında burada da tekimiz var. 3 numaralı iş bitiren. İş bitiren son yarışını Diyarbakır'da koştu. Çok rahat bir şekilde geldi yarışa, hakim oldu. Saharun vardı yanında. Saharun da onunla birlikte devam etti. Bilmiyorum, bir inatlaşma oldu orada. Bir o kafayı attı, bir o attı. İşteki Saharun kafayı attı. O zaman Saharun birinci olmuştu. İş bitiren ikinci olmuştu. Bana göre iş bitiren bu atlara geçilmez. İş bitirenin de çünkü form durumu da çok iyi. Pistte de çok iyi görünüyor. Zaten 4 tane yarışın 3 tanesi içeride bu at. Bana göre yarın bu ata kazanır. Yarı sever bu atı da tek yazabilir. Ben de tek öneriyorum bu atı. Ama burada rakibi yine Saharun var, 1 numara. Ve aşağılarda zaman zaman etkili koşabilen, özellikle bu tur mesafelerde etkili koşabilen 8 numaralı Angelina var. Tabii ben 2 at öneriyorum. 1-8 ama burada 6 numaralı piste iyi görünen Oblomo var. <clears throat> Ondan sonra kim olabilir? İbocan sürekli tabela içerisinde yer alıyor. Bana göre yani yeterli bu atlar. 1-8 ama çok at yazmak isteyen yarışsever varsa burada 3'ün rakibi 1-8. At yazmak isteyen varsa 1 numaralı Saurun ve 8 numaralı Angelina, daha sonra sürprizle Oblomo ve İbocan'ı da değerlendirebilirler.
Evet, yine kapanışta bir banko adayı geldi Sadun Kaya'dan. 3 numaralı Safkan iş bitirir. Banko geldi Mahmut Ünlü ile. 1 ve 8 rakip olabilir dedi. Yine daha sürpriz arayanlara 6 ve 2. Bu safkanlar hem cazip kurgu kuran yarışseverler için hem de sıralı beşli bahis ya da diğer oyunlara katılmak isteyen yarışseverler için geldi. Sadun Kaya zorlu başladı. Zorlu götürdü ama son iki ayakta bizleri rahatlattı. 5. ayak 5, sonda 3 diyerek bizleri rahatlattı. Yusuf Dedeoğlu, Sadun adresi, Sadun kardeşi saygılar, sevgiler demiş. Ve beğeniler gelmiş. Tekler Sadun Bey'den demiş. Yani beğeniler bizden, tekler Sadun Bey'den diyor. Mehmet Çelik bol şanslar diliyorum. Selamlar. Yazdığınız ganyan olsun inşallah demiş. Selamlar demiş.
İnşallah.
Teşekkürler. Evet, Sadun Kaya Şanlıurfa'dan bizlere kaynağından, yerinden bilgileri sundun. Zorlu başladın, kolay bitirdin. Umarım düşündüğün kurgu yarışseverlere de sana da şans getirir.
Evet.
Bol şanslar diyoruz.
Teşekkür ederim. Biz de burada yarışsevere, sizlere bol şanslar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ettik Sahdun Kaya efendim. Şanlıurfa'yı değerlendirdik. 8 koşu 7 plaseyle beraber ve bir mola rica edeceğiz. Dönüşte saat başı Serdar Aydoğan bizlerle birlikte olacak. Bursa koşularını değerlendireceğiz. Görüşmek üzere.